Biraz mutluluğunuzu bozabilir miyim?
Tabii ki.
He. Şimdi hocam sizi çok eski tanırım, çok severim biliyorsunuz.
Afon benim, canım benim. Sağ olun.
Evet, sizi çok sevdiğimi biliyorum. Şimdi ben ki sizle ilgili düşüncelerimi söyleyeyim çok açık açık.
Ben de seni canım. Hay hay tabii.
Bana göre sizin antrenörlük yeteneğiniz, kariyeriniz, karizmanız, futbol bilginiz, bu işe verdiğiniz önemi de emeği de biliyorum. Fenerbahçe'yi de, Galatasaray'ı da, Beşiktaş'ı da çalıştırır, çok rahat çalıştırabilir.
Evet.
Hatta dünyanın herhangi bir kulübünde bile çalıştıracak bütün antrenör vasıflarına sahipsiniz.
Allah sağ ol.
Buna bak, buna kalpten inanıyorum.
Teşekkür ederim.
Fakat size bir gerçeği daha söyleyeyim maalesef.
Hay hay tabii tabii tabii.
Siz bu üç, Türkiye'de üç büyük kulübü çalıştırmadan bu dünyadan göçüp gideceksiniz. Bunu da size söyleyeyim.
Doğru, doğru söylüyorsun.
Bunu da size söyleyeyim.
Aynen.
Bu gerçek. Teminki söylediklerim gerçekti. Bakın bu da gerçek.
Belli olmaz.
Ne belli olur olmaz. Ben kendi görüşümü söylüyorum. Sebebi de temin aslında hoca ilk bağlandığında Yılmaz Hoca kendin söyledin. Dedi ya deveye hendek mi atlatacağız diye.
Evet.
Maalesef bu ülkede bu mesleği, bu antrenörlük mesleğini hakikaten öyle zannediyor insanlar.
Evet, evet, evet.
Özellikle yöneticiler, basın mensupları, futbol yazarları bu işi böyle zannediyorlar.
Evet.
Bu toplum bunu böyle zannettiği müddetçe siz üç büyük kulübü çalıştırmadan bu dünyadan göçeceksiniz. Bakın bu gerçeği size söylüyorum.
Yani ben, ben de senden farklı düşünmüyorum ya.
Tamam mı? Evet tamam.
<laughs>
Demek ki doğru şeyleri düşünüyoruz. Ve bunun için hocam mesela hiç öz eleştirim var mı?
Evet.
Hiç öz eleştirim var mı? Ben mesela insan olarak hiç öz eleştiri yapamam biliyor musun? Benim futbol hayatım yirmi sekiz yaşında erkenden bitti.
Evet.
Efendime söyleyeyim hayatımda bu dik başlılığımdan başıma gelmedik şeyler kalmadı. Fakat bana sen nerede hata yaptın dediğinde ben her şeyi doğru yaptım kardeşim diyorum.
Evet.
Toplumda hata var diyorum. Ben çünkü öz eleştiri yapamıyorum. Kendimi hatasız buluyorum. Siz de öyle misiniz?
Evet.
Yoksa sen öz, siz eleştiri yapıp ben ne yaptım da üç büyüklere de hoca olamıyorum diyor musunuz?
Yani
Ben ne yaptığınızı tahmin et.
yani
Ya bak ben kusurunuzun ne olduğunu biliyorum. Bunu ama sizle yüz yüze size söyleyeceğim.
tabii.
Burada söylemek istemiyorum.
Tamam. Yani ben ben sana söyleyeyim Apo.
Buyurun.
Ben özgür özgürlüğü tercih ettim. Yani e, kendi başımayım. Kendi başına olmak olmaz. Yani bu işte bir destek. Bak, bak bu akşam ben hayatımda ilk defa bir televizyon e, yayınında ilk defa bu kadar yorumcuların e, çok olumlu şeyler söyledim diyorum ki altmış dört yaşına geldim. Yani hepinize teşekkür ederim. Beni çok duygulandırdınız.
Allah ömürler versin.
Duygulandırdınız.
Estağfurullah hocam.
Ee, yani sanki bana antrenörlük hayatımın bir bölümüne geldik artık. Ee, orada beni ödüllendirdiniz bu akşam. Yani benim en büyük ödül sizin fikirleriniz burada.
Estağfurullah. O,
Hocam sen
Yani olur olmaz.
hocam ne senin hocam ne senin buna ihtiyacın var ne de bizim böyle bir şeye ihtiyacımız var.
Hocam sen bizim dostumuzsun ayrıyetten. Bir de iyi insansın.
Yok yani.
Yani iyi kalplisin.
Ama hocam ama hocam bu öz eleştiriyi bence burada herkesin önünde yap. Bence yap.
Yani onu söylüyorum. Ee, yani bir oyunu kuralına göre oynamanız lazım.
Evet.
Ben Türkiye'de oyunu kuralına göre oynamadım. Yani benim öğrendiğim, bildiğim doğrular neyse öyle davranmaya çalıştım. Çok zor başkanlarla çalıştım ama hiçbir zaman işimden taviz vermedim kimseye.
Açıklama Galatasaray
Yani
Evet.
yok diyor. Devam diyorlar Riekerink'le.
Türkiye'de iyi antrenör olmak, iyi antrenör olmak yeterli değil bir işi yapmak için.
Evet.
Ee, o yüzden belki budur. Sen şimdi şunu diyebilirsin. İşte hocam sen takla attın, ya bilmem ne yaptın. Bir gün Turgay Şeren abi bana dedi ki bin dokuz yüz seksen dokuz senesi.
Evet.
Türkiye'ye gelmişim. üç yıl olmuş Malatya'dayım. Ee, seksen altıda iki sene senenin antrenörü seçtim Milliyet Gazetesi. Ee, İlk geldiğim günde. Ve üçüncü sene antrenör derneği toplantısında bana diyor ya Yılmaz sen Türkiye şovmen antrenör tipi getirdin dedi.
Evet.
Dedim ya Turgay abi. Ben sizlere yani futbolun entelektüel boyutu şeref tribününe yanaşmaya çalıştım. Beni içinize almadınız. Ben elli kere milli olmadım. Ben de oynadım. O zaman birinci lig, ikinci lig, ikinci liglerde top oynadım. İşte Ankara Demirspor, Hacettepe, evet. Sivas, Tekirdağ Spor buralarda oynadım. Asbelkader antrenör olduk. Avrupalarda eğitim yaptık, geldik. Size yanaşmaya çalıştım, beni içinize almadınız. O zaman döndüm ben de futbolun asıl sahiplerine. Yani bu işin veli nimeti kimdir taraftar? Onlar bana takla atarım abi. Çünkü beni onlar bir yere getiriyor. Şimdi ben bir yere giderken taraftar baskısıyla hep beni alıyorlar. Ya o gelsin, o bizi kaldırır, o bizi bilmem ne yapar. Ya futbol bir şov değil mi Allah aşkına ya? yüz bin kişi veya elli bin kişi veya otuz bin kişi o stadyuma niye geliyor? Keyif alma. Orada işte birkaç saatini doğru değerlendirip evine gidip relax olmaya gelmiş adam.
Evet.
Sen orada sanki bir askeri işmiş gibi çok ciddi tavırlarla bilmem olmuyor yani bu. Belki bu tarafını sen hafif buluyorsundur. İşte Yılmaz böyle yaptı, Yılmaz şöyle. Ya Allah aşkına.
Hocam, hocam ben hocam ben şahsım adıma zaten öyle şeyler değil. Ben de futbol oynarken şovu seven, sen bilirsin beni. Ben de şov yapan bir futbolcuydum. Ben o konuda sana bir şey demiyorum ama bu toplumu iyi etüt etmen lazımdı bence.
Evet, evet.
Çünkü bu toplumda ağır ol da molla zannetsinler diye bir laf var.
Evet.
Yani anlatabiliyor muyum hocam?
Ama değil işte o değil.
Bak böyle yani maalesef maalesef böyle bir şey var hocam.
Bak ya Apocuğum Allah aşkına bak Sinan'la sen, Sinan'la sen bana göre Apocuğum, Sinan'la sen e, bu işi çok iyi antrenörlük yapardınız.
Böyle hocam böyleyiz.
Bu kadar geçmiş kariyerinize rağmen bu pazarın içine, işte bu pazarın içine girmek kolay değil.
E yapam e yapamıyoruz hocam. Yapamıyoruz biz de.
Bak ben sizler kadar üst seviye top oynamadım ama Allah aşkına otuz yıldan beri bu meslekte hep yukarıda kalmayı becerebildim.
Ben sevmedim antrenörlüğü.
Evet.
Yani bunları yaparken kendinizden bazı şeyler de vermek durumunda kalıyorsunuz maalesef.
Doğru hocam. Bir şey söyleyeceğim. Bunları ayrı bir programda konuşacağız başka.
Evet.